Daha önceki senelerde de karşılaştığımız bir durum. Bu mevsimsel olarak Kıbrıs akasyası dediğimiz akasya ağacından kaynaklı polenlerin rüzgar ve akıntı yoluyla taşınmasından kaynaklı sarı bir tabaka. Aslında kimyasal ya da gemi kaynaklı ya da kara kaynaklı bir kirlilik değildir. Mevsimsel döngülerden dolayı ağaçlardaki polendir, polen tozudur. İnsanlar üzerinde herhangi bir zararı olmamakla beraber sadece dikkat etmemiz konu, gereken konu Nisan ve Mayıs aylarında yoğun yaşadığımız bir döngü. E, alerjik e, yapısı olan insanların biraz daha duyarlı olması, o dönemlerde bu tabakanın olduğu alanlarda denize girmemelerini tavsiye ediyoruz. Onun dışında herhangi bir zararı deniz canlılarına ve e, ekosisteme bir zararı bulunmamaktadır. Halkımız bu konuda çok duyarlı. E, en küçük bir e, görüntü kirliliği olduğu zaman bize belediyemizin e, danışma merkezlerine ve ihbar hatlarından bize ulaşıyorlar. Biz de e, en kısa sürede cevap verip yerinde e, denetimler yaparak vatandaşımıza ulaşıyoruz. Bu tarz olaylar deniz kirliliği, gemi ya da kara, kara kaynaklı bir kirlilik değil, ekosistemin kendi yapısından kaynaklı bir durumdur. Korkmasınlar, endişe etmesinler. Bir telefon kadar uzağız. Aradıkları zaman bilgi verebiliriz her zaman.